Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber neden böyle giyindim ve neden nedenini boş verin. Neden böyle giyindim? Yani bugün oyun da oynamayacağız arkadaşlar. Bugün çok güzel bir şey oldu. Çok güzel bir şey oldu arkadaşlar. Ben bugün 3 abone oldum arkadaşlar. Daha bugün başladım ve bugün 3 abone oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gerçekten buradan iki kişiye teşekkür ediyorum. Allah. Evet arkadaşlar, şimdi kanal bana abone olan kişiyi göstereceğim. Buradan gidiyoruz. Evet arkadaşlar, kendisi bu Enes Baba Pro 33, gelip buna abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yani kendisi benim kuzenim oluyor. Şöyle bir videosunu izleyelim isterseniz. Gelin bakalım. Bakalım bir videosunu izleyelim. <clears throat> Mesela bu. Çok güzel oynuyor ya. Belki paylaşabilirim arkadaşlar. Kendisine çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ona bir telefon hediye etmek şaka şaka. O kadar da gitmem. Evet arkadaşlar. Yani bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.